İstanbul'un kent tarihini ve sosyal gerçekliğini kayıt altına almak için yola çıkan 2yaka, kentin hikayesini geleceğe taşıyor. Çağın estetik özelliklerini yansıtmayı, bunun üzerinden kentin rengini, popüler kültürün abartılı tonlarını ve karmaşa çağını estetik bir perspektiften ele alan 2yaka, tek sesliliğe karşı çoğulculuğu, unutturulmaya çalışana karşı bitmez bir inatla hatırlatmanın yanında duruyor.
İki Yaka'nın Dışa Vurum programından hepinize merhaba. Ben Gürer.
Herkese merhaba, ben Emin.
Merhaba, 2yaka Podcast'in İstanbul'un Sohbetler programındayız. Ben Elif Avcı.
Ben Nedret İşli.
Merhaba, ben Eymen Aktel. 2yaka Podcast'in Kimin İşi programındayız.
Kültürünü ve belleğini yitiren bir ülkede değişen şehir kültürüne karşı hikayelerin kaybolmamasına ihtiyacımız var. Kutuplaşmanın gölgesinde çoğulcu bir kültürün ışığını büyüten 2yaka, kültürel mirasın, insan hikayelerinin ve ifade özgürlüğünün sesini duyurmak için yola çıktı. Kültür endüstrisinin tüketim alışkanlıkları, kimlik oluşumu, toplumsal değerler ve siyasi algılar üzerindeki etkilerine dair yazılar yayımlayan 2yaka, kültürel çeşitliliği koruyan, sanat ve düşünce özgürlüğünü destekleyen ve toplumun kültürel ihtiyaçlarına cevap veren kapsayıcı kültür politikalarının geliştirilmesi için çalışıyor. Bağımsız yayıncılık için İki Yaka'ya destek ver.